Selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videoma daha beraberiz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizin adınıza. Ee, bugün günlerden yirmi iki Temmuz Çarşamba, haftanın ortasına geldik. İstanbul tahminimi sunacağım sizlere. Ee, kendi e, kafamızın bastığınca, bastığınca e, kendi bilgilerimizin birikimiyle sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz her videomuzda. E, emeğimizin karşılığı olarak arkadaşlar sizlerden bir like butonu tamamen ücretsiz bir şekilde, bir beğeni butonu e, atmanızı rica ediyorum ve kanalıma da yine tamamen ücretsiz bir şekilde abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar sizlerden. üç bin aboneme az kaldı. Son dört yüz, dört yüz kişideyiz. E, yani üç bin abone benim yeni hedefimdi. üç bin aboneye ulaştıktan sonra daha da e, sıkı ve özen göstererek bir YouTube kanalı devam edeceğiz. E, bu da sizin desteğinizle buraya kadar geldik. Yani iki bin şu an beş yüz doksan beş aboneyiz. iki bin altı yüz aboneyiz yani küsurat ile tamamlamazsak. iki bin altı yüz küsür aboneyiz şu anda. E, dolayısıyla buralara sizin sayenizde geldik. E, bundan sonra da siz bizi ilerleteceksiniz. Siz bizi ayakta tutacaksınız. E, siz bizi izlemeye devam ettiğiniz sürece, siz bizim videolarımızı beğendiğiniz sürece biz sizlere tahmin sunmayı asla ve asla bırakmayacağız arkadaşlar. Allah kaza bela vermediği sürece her gün sizlere e, kendi birikimimle, kendi bilgi birikimimle sizlere bir şablon çıkarmayı hedefliyorum arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin hiçbirimize. E, dolayısıyla videomuza geçiyoruz arkadaşlar. İstanbul ikinci altıyı sunacağım sizlere. Elazığ tahminimiz e, yazı şeklinde, video e, olmadan direkt kupon şeklinde üye olan arkadaşlarımıza sunulacaktır. Bunu da buradan bilgilendirmesini yapalım. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu videoyu izliyor, üye olan arkadaşlarımızdan. E, Elazığ tahminimiz yazı şeklinde, video değil yazı şeklinde e, yayında olacaktır. Mutlaka YouTube'da da karşınıza çıkacaktır gezerken. Üye olan arkadaşımıza buradan sesleniyoruz. Ve hemen geçiyoruz İstanbul'da ikinci altılı ganyandan önce yedili plasenin ayağına. Yedili plase ve birinci üçüncü ikiye dördüncü koşudan başlıyor. Saat on beş sıfır sıfırda şartlı beş bir yarışla başlayacağız. üç yaşlı İngiliz'in start alacağı yarışta mesafe bin beş yüz sentik olacak. bir numara Lady of Parteni'yi Halis Karataş arasındaki safkanı sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Yedili plase birinci üçü için bir numara Lady of Partenia gününe en sağlam bankosu diyorum. Bu safkan kazanmaya devam eder. Sentik pistte çok e, seven bir safkan ve üzerindeki Halis Karataş'la bugün bir kez daha hanesine birinciliği ekler diyorum. Ben bir numara Lady of Parteni'yi tek atarak geçiyoruz İstanbul'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağına. İkinci altılı ganyanın ilk yanındayız İstanbul'da. Toplam sekiz safkan yazacağız. sekiz safkanı neden yazıyoruz buraya? E, çünkü sürpriz düşünüyoruz. Yani altılı ganyanın ilk yanında arkadaşlar ben sürpriz gelmesini e, düşünüyorum. Çünkü e, bana göre bugün İstanbul'da sürpriz gelecekse altılı ganyanın ilk yanında, ikinci altılı ganyandan bahsediyorum. Altılı ganyanın ilk yanında veya altılı ganyanın son ayağında tatlı bir sürprize imza atarak ikramiyeyi çoğaltabiliriz diye düşünüyorum. Ben kurgum bu yönde oldu. İlk şans vereceğim isim sekiz numaralı Yeğenim Toprak. Bu safkan daha önce iki kez start aldı ve bu iki startında da ikinciliği bulunuyor. Mustafa Çiçek'le sekiz numaralı Yeğenim Toprak ilk şans vereceğim isim.
İkinci şans vereceğim isim on numaralı Hasret Köprüsü Mehmet Kaya ile yine bu safkanın son startında kum pistte dördüncülük elde etti. Yine safkan kum pisti seven bir isim. on numaralı Hasret Köprüsü Mehmet Kaya ile ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim Gökhan Kocakaya ile on bir numaralı Süslü Güzel. Yine bu safkana bugün için ilk kez kum pisti çıkacak. Daha önceki ilk iki startını çim pistte elde etti. Üçüncü ve ikinci oldu. Bugün için ilk kez kum piste çıkacak olan on bir numaralı Süslü Güzel Gökhan Kocakaya ile benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü şans vereceğim isim altı numaralı Oğlum Batuhan. E, Aprantisi Mustafa Kemal, e, Musa Kemal Ceylan'la birlikte start alacak olan altı numaralı Oğlum Batuhan yine bu safkanda e, kum pisti e, son yarışında yapacağını bizlere belli etti. Yani ben safkanı çim pistte daha başarılı görüyordum ancak son startında yaptığı üçüncülüğü kum pistte de safkanın iyi startlar alacağını düşünüyor. E, ben şunu anlayamıyorum. Belki Ekürü'nün bir taktiğidir. Hani uzun süre meydanda tutmak amaçlarında vardır bu safkanı. Neden apranti bindiriyorlar ve apranti bindirirsin de neden bu kadar tanınmaz bir apranti bindirirsin e, atına ve iyi bir atına yani bunu da anlamış değilim. Bence tek bir maçları var e, Ekürlerin, Ekürüsünün, e, at sahibinin. E, Maiden'da uzun süre atı tutmak. Yani bugün bu ata geçmişteki yarışına bakın arkadaşlar. E, Safkan elli lira altmış lira ganyanla ikinci olduğu çim pistte. E, ben anlamadım yani bu Safkan'a bugün için Gökhan Kocakaya da bindirirseniz biner, Ahmet Şehit'e bindirirseniz biner, Halis de bindirirseniz biner yani. Kim bindir, bindirirseniz biner yani. elli dört kilo start alıyor. E, bırakın da elli yedi kilo start alsın, çok elli start alsın. Yani bunun için bir dezavantaj olacağını düşünmüyorum. Ancak bilmiyorum Ekür'ün ne amacı var. E, ama ben kalitesine inandığım altı numaralı Oğlum Batuhan'ı bugün için mutlaka kuponlarınızda bulunmanızı, bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Benim dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci şans vereceğim isim iki numaralı beş kazalı Akın Sözen'le yine bugün için ikinci start alacak olan beş kazalı Sentik piste daha iyi koşmasını bekliyorum. iki numaralı Safkan benim beşinci şans vereceğim isim oldu. Altıncı şans vereceğim isim üç numaralı Bilir Kişi. Ekürüsü yedi numaralı Sır Yiğit'le birlikte koşacak olan üç numaralı Bilir Kişi Muhammed Mirbilgin'le Başarı Apranti ile bugün buluştu. İlk startında Apranti ile kazanabilir arkadaşlar. Ekürü desteğiyle üç numaralı Bilir Kişi benim altıncı şans vereceğim isim oldu. yedinci şans vereceğim isim beş numaralı Kotku. Gökhan Gökçe ile start alan bu safkan İlk startında derecesiz kaldı. Safkan bir aksilik yaşadığını düşünüyorum ben. E, bu şekilde kullanma duyumlar geldi. Safkan ilk startında biraz aksilik, e, bir sakatlık geçirmiş. kırk iki günlük bir aradan dönecek. Yani bir buçuk aydan e, bir buçuk aya yakın bir ara verdi Safkan. E, aradan dönmesinde ben e, güzel koşmasını bekliyorum. Yani son antrenmanlarını izlediğim zaman Safkan'ın güzel dereceler elde ettiğini, elde ettiğini gördüm ve antrenmanlarında güzel bir şekilde, diri bir şekilde koşuyor. Bugün için ben e, yine tatlı bir sürprize imza atmasını bekliyorum. beş numaralı Kotku benim yedinci şans vereceğim isim oldu. Yine sürprize imza atmasını beklediğim sekizinci ve son şans vereceğim isim dokuz numaralı Atik Çiçeği. Tolga Yıldız'la start alacak olan bu safkan, e, baktığımız zaman son iki startın dördüncü ve beşinci olarak tamamlayan bu safkan bugün için bana göre, benim hazırladığım şablona göre birinciye yakındır arkadaşlar. dokuz numaralı Atik Çiçeği yine benim e, sürprize şans vereceğim isim oldu. sekizinci ve son şans vereceğim isim. İstanbul'da ikinci altılı ganyanın ilk yanındayız, ilk yanındaydık arkadaşlar. Toplam sekiz safkan yazdık. E, bu sekiz safkanın sıralaması şu yönde olur arkadaşlar. Baktığımız zaman e, Bir saniye. Evet. sekiz safkanın sıralaması şu yönde. İkinci altılı ganyan ilk yanında İstanbul'da sekiz, on, on bir, altı, iki, üç, beş, dokuz şeklinde toplam sekiz safkanla geçiyoruz İstanbul'da ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına. İkinci ayağa geçtiğimiz zaman şartlı beş bir yarış, dışarı ait bir yarış olacak. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe çim pistte start alacaklar. Ben burada sizlere toplam üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim on numaralı Samsun. Halis Karataş idaresindeki safkan. Bu safkan ilk startında Halis'le kazandı. Kum pistteydi o gün için. Güzel bir birinciliğe imza attılar. Daha sonra Özcan Yıldırım bindi bu safkanı çim pistte. Üçüncü keletler bana göre o gün jokeyden kaybetti. İkinci startında eğer Halis binmiş olsaydı, Karataş binmiş olsaydı yine bir kez daha birinciliği elde etmesini ben bekliyordum. Bugün için yine kaldığı yerden bu ikili devam eder diyorum. on numaralı Samsun, Halis Karataş'la ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim altı numaralı Gökçe Bayır. Gökhan Kocakaya birlikte start alacak olan bu safkan. Yine baktığımız zaman Ayşegül Kurtar ekürüsüne ait olan bu safkan ilk startını çim pistte başarılı bir galibiyete imza attı. altı numaralı Gökçe Bayır bugün ikinci kez start alacak olan bu safkan bir kez daha birinciliğe devam eder diyorum ve seriye devam eder diyorum. Gökhan Kocakaya ile formda olan jokey ile ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise üç numaralı Yener Sultan Akın Sözen'le oldu. Yine bu safkanda maşallahı var. İki start aldı. İkisini de geçilmedi. Birinci birinci devam ediyor. Bugün üçte üç yapar diyorum arkadaşlar. üç numara Yener Sultan da benim üçüncü ve son şans vereceğim isim oldu. İstanbul'da ikinci altılı yani ikinci yanındaydık. İkinci ayaktaki sıralama toplam üç safkan on altı üç şeklinde geçiyoruz. Toplam üç safkanla İstanbul'da ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. Üçüncü ayağa geçtiğimiz zaman burada sizlere günün en sağlam ilk ve tek bankosunu vereceğim arkadaşlar. dört yaşındaki safkan iki numaralı Özgün Stone. Gökhan Kocakaya start alacak olan bu safkan, e, bu safkan e, daha önce yani baktığım zaman grupta alakası olmayan bir safkan. Bana göre yani bu grubu çerez bir grup bulmuş tabiri caizse ve e, kamçı bile yemeden, hiç zorlanmadan bu yarışı kazanmasını ben bekliyorum. Son startını altıncı yılını kesinlikle ölçü almıyoruz. Bu safkanın o yarışını ölçü almıyoruz. Koşmadı farz ediyoruz ve e, ben bugün için yine kaldığı yerden devam eder diyorum ve bir kez daha birinciliğe ekler diyorum hanesine. altmış bir kilosuyla iki numaralı Özgün Stone Gökhan Kocakaya ile bir kez daha birinciliğe uzanır diyorum. Ben günün en sağlam yıkılmaz kalesi diyorum. iki numaralı Özgün Stone tek atarak geçiyoruz. Altılı Ganyan'ın e, bir saniye arkadaşlar. Evet. Dördüncü ayağına. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtik arkadaşlar. E, yanlışlıkla e, elimiz koşunun kaydına geçti. E, dolayısıyla hemen geri döndük. Dördüncüye geldiğimiz zaman burada sizlere toplam iki safkan önereceğim. İki safkanın sıralaması şu yönde olacak. İlk şans vereceğim isim. E, bu arada Nurettin Karaca koşusu. Kısa vade altı bir yarış. dört yukarı İngilizler start alacaklar. bin iki yüz metre mesafe e, sentetik pistte. İki safkandan ilk şans vereceğim isim Churchill Lady. Saadettin Poyraz dersindeki safkan. E, yine beklendiği gibi safkan önde gidebilir. Ancak ben sonlarda sprintine dayanamayacağı bir safkan önereceğim sizlere. dört numaralı Hawking. Halis Karataş dersindeki bu safkan sonlarda ben Churchill Lady'yi tam aynada yakalayacağını düşünüyorum. Çok zevkli bir e, birinciliğe, yani çok zevkli bir yarışa imza atmasını bekliyorum ben iki numaralı Churchill Lady'nin ve dört numaralı Hawking'in.
Özellikle de e, son ellide Halis Karataş'ın o öldürücü sprintiyle dört numaralı Hawking gelip Cherry Cherry Lady'yi tam aynı anda yakalayıp birincilik elde edebilir arkadaşlar. Elde edebilir. E, dört numaralı Hawking'siz kupon yapmayın derim ben. E, ama iki numaralı Cherry Cherry Lady mutlaka kuponumuzda bulunsun tabii ki. E, Safkan e, formda devam ediyor. Maşallahı var. Ancak ben bugün için Cherry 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 Lady'nin başarısız kötü koşması durumunda devreye gelecek olan Halis Karataş'la dört numaralı Hawking'i öneririm arkadaşlar. iki ve dört şeklinde geçiyoruz İstanbul'da ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına. beşinci aya geçtiğimiz zaman burada sizlere toplam e, üç safkan önereceğim. üç safkanın sıralaması şu yönde olacak. İlk şans vereceğim isim Gökhan Gökçe ile dört numaralı Kafkas'ım. İkinci şans vereceğim isim beş numaralı Kayasel. E, Ahmet Çelik'le oldu yine bu safkanda. İlk startında çim pistte start aldı. İkinciliği var. Kum pistte yine başarılı koşmasını bekliyorum. beş numaralı Kayasel. Ahmet Çelik de benim ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise on bir numaralı Eze Eze oldu. Vahdettin Kaplan'la yine bu safkanda artık birinciliğe yakın gösteriyor kendini. on bir numaralı Eze Eze de benim üçüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Altılı Ganyan'ın beşinci yanındaydık İstanbul'da. Toplam sıralama üç safkan. Sıralama şu yönde dört, beş, on bir şeklinde geçiyoruz İstanbul'da ikinci altılı ganyanın kapanış ayağına. Kapanışı toplam yedi safkan yapacağız. Şartlı üç dışarı ait bir yaşla kapanış yapıyoruz. dört yaş Araplar bin dört yüz metre mesafe çim pistte start alacaklar. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Süslü Hanım. Akın Sözen'le start alan bu safkan ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Burak Akçay'la bir numaralı Aynira. Yine bu safkanda son startını çim pistte aldı ve üçüncülüğü gayet başarılıydı. Bugün için safkan birinciliğe yakındır. bir numaralı Aynira. İkinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim beş numaralı Altın Suyu Furkan Yüksel'le. Dördüncü şans vereceğim isim yedi numaralı Demir Yıldız Ali Kaçmaz'la. Beşinci şans vereceğim isim sekiz numaralı Elenaz Deniz Yıldız'la. Altıncı şans vereceğim isim dokuz numaralı Gizem Naz Mehmet Kaya'yla. Yedinci ve son şans vereceğim isim ise on dört numaralı Arte Hışman Çizik'le oldu arkadaşlar. Toplam yedi safkan yazdık. Sıralama şu yönde iki, bir, beş, yedi, sekiz, dokuz, on dört şeklinde İstanbul'da ikinci altılı ganyanın kapanışını yapıyoruz. Herkese açık videomuzda. Kupon tutarı yetmiş lira arkadaşlar. Ee, çok gelen arkadaşlarımız olabilirler ancak dediğim gibi e, iki numaralı Çeriçeli'yi tek atarak e, kuponu ufaltabilirsiniz veya riske gidip dört numaralı Hawking'i altılı ganyanın dördüncü yanında tek atarak kuponu ufaltabilirsiniz arkadaşlar. Toplam yetmiş liralık bir şablon çıkardık. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan da katıl butonu sayesinde Elazığ tahminimde görebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.